Çocuklar şimdi çok heyecanlı bir oyun oynayacağız. Bu sürprizli bir oyun. Sürprizimiz ne biliyor musunuz? Kazanana hediyem robot. Şimdi ikisi de kazanmak için çok uğraşacaklar. üç, iki, bir, başla. Şimdi bakalım yapabilecekler mi? Yusuf sarman lazım anneciğim, sarman lazım. Evet evet evet. Fatih Selim önde gidiyor. Fatih Selim'in bitmek üzere. Yusuf daha çok geride kaldı. Fatih Selim sardı sardı sardı. Yusuf geçmeye başladı. Aynılar şu an, eşitler. Acaba hangisi kazanacak? Çok çok aynı gidiyor. Yusuf biraz hızlandı. <gasps> Yusuf'un suyu döküldü. Çünkü acele etti. Yusuf bu turu kaybetti. Şimdi yeni bir tur başlıyor. Daha zor bir şey yapacağız. Bunlar düştükçe tekrar başa alacağız. Çünkü bunlar hemen düşmeye müsait. Çok zor bunu çekmek. Ben bir diyene kadar çekmiyorsunuz, tamam mı? Ben bir deyince çok yavaş. Üç, iki, bir. Başlayın. Ama aa, hemen tekrar, hemen tekrar. Koyun tekrar. Fatih Selim çekiyor bu arada. Hemen tekrar, tekrar, tekrar. Fatih Selim önden gidiyor. Yusuf, Yusuf düşmek üzere. Fatih Selim'inki çok yaklaştı, çok yaklaştı. Ah, Yusuf'unki tekrar düştü. Tekrar başa. Evet. Fatih Selim'inki çok az kaldı Yusuf. Çok az kaldı. Fatih Selim bu eli kazandı. iki sıfır oldu. Şimdi kabakları çekme yarışı. Bakalım bunu hangisi kazanacak? iki sıfır gidiyor. üç, iki, bir. Başlayın. Hızlı bir şekilde bunu çekebilirsiniz çünkü kabaklar düşmüyor. Ay Yusuf tuvalet kağıdının dışı çıktı. Hemen tekrar, hemen tekrar yap anneciğim. Şimdi Fatih Selim <laughs> bunu kazanıyor. Aynı anda gittiler. Asıl en zorunu yapıyoruz. Bu topları şuradan çıkmadan sarmaları lazım ama toplar hemen çıkacak. Tekrar tekrar yeniden yerine koymanız gerekecek. üç, iki, bir, başla. Bakalım nasıl olacak? Top çıkmadan yapabilecekler mi? Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Hemen Yusuf geri koy, geri koy, geri koy anneciğim. Fatih Selim bunu kazandı.
Ben de ben de ben de.
Şimdi tekrar su bardağıyla yapıyoruz. dört bir. Bakalım bunu kim kazanacak? üç, iki, bir. Başlıyoruz. Suyu dökmeden getirebilen kazanacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım hangisi kazanacak? Çok heyecanlı. Evet, çekin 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 bakalım hangisi kazanacak. Aynı gidiyorlar. Şu an eşit gidiyorlar. Birazcık Fatih Selim öne geçti. Daha hızlı sarmanız lazım. Bunu galiba Yusuf kazanıyor.
Ben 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 ben.
Evet. <laughs> Bunu Yusuf kazandı. dört iki oldu. dört iki devam ediyoruz. Son oyunlarımız. Bakalım bunu hangisi kazanıyor?
Sana baksana.
Evet, robotu kaybedersiniz yoksa. Ben üç deyince bir, iki, üç başla.
dört üç oldu. dört üç devam ediyoruz. Şimdi kabakları tekrar yapıyoruz. üç, iki, bir başlayın bakalım. Yusuf kazandı. dört dört oldu. Az önceki videoyu izledik. Aslında berabereymiş. O yüzden şimdi tekrar yapıyoruz. Anlamamışız o anda. Ben bir deyince başlıyorsunuz, tamam mı? Yusuf biraz kıvır, eşit olsun. Aynı yerden başlayın. Fatih Selim sen geri al. üç, iki, bir başla. Bakalım bu sefer hangisi kazanacak? Çok hızlı yapıyorlar artık. <laughs> Yusuf kazandı bunu. dört dört, dört dört oldu. Şimdi son el oynuyoruz. İkisi de çok heyecanlı. Bunu kazanan robotu kazanacak. Ben bir deyince başlıyoruz. Biraz dışarı taşmış, onu düzelt anneciğim. Evet. Şimdi üç, iki, bir başlayın. Çok dikkatli olmaları gerekiyor çünkü bu en önemli el. En önemli oyun bu. Çok dikkatli. Yusuf kazandı. Robotu <laughs> Yusuf kazanmış oldu. Şimdi robotu Yusuf'a veriyorum. Fatih Selim'e de kumandasını veriyorum. Robot ikisinin de oldu. Birine vermek benim içime sinmedi. O yüzden ikisi de robotu kazanmış oldu. Şimdi çalıştırın bakalım, robotu izleyelim. Çok eğlenceli bu robot Fatih Selim. Seni takip eden bir robot bu, biliyor musun? Ay düştü. Yusuf onu yapabiliyor. Bak gözlerinden ışıklar çıkıyor, görüyor musunuz? Çok güzel bir robot bu. Fatih Selim seni takip eder nereye gidersen o.
Anne bak ben de yeni bir şey buldum.
Oo, Yusuf da çok eğlenceli bir şey bulmuş şu an.
Ya topu yakala.
Çok güzel oyunlar oynayacağız biz. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın. Bay bay Fatih Selim.
Bay bay.
Bay bay Yusuf.
Bay bay.